Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, insan olarak yaratılmak yüceliktir. İman ehli olmak ise bu yücelik kavramını korumaktır. Yüceliğini bilmek ve insani değerlerin ilahi akidelerle hayat bulacağını idrak etmektir. Eğer bir insan kendisini akli değerleriyle beraber insan olarak göremiyorsa, aklı değerleriyle Kur'an'ı anlamıyorsa, anlayamıyorsa, anlamak istemiyorsa, o insan kendi yüceliğini kaybetmiş, hayvansallaşmış insandır. Yani ne yaratılışı, işte nasıl hayvanlar var ise biz de öyle varız diyen insan hayvansallaşmış bir insandır. Biz ona artık insan olmanın kariyerini anlatamayız. Rabbimiz onun gönlünü, aklını Kur'an'ı açmadığı müddetçe. Değerli kardeşlerim, elbette ki insani medeniyet Adem aleyhisselamla başlamıştır. Akli ve melekeleriyle beraber yeryüzü ile tanışan Adem medeni bir hayat yaşamıştır. Rabbimiz Kur'an'da ne buyuruyor? Ve allemel Ademel esma'e külleha. Adem'e Allah bütün eşyanın isimlerini öğretti. Dolayısıyla Adem yeryüzünde yaşarken Adem aleyhisselam medeniyeti yeryüzüne getirdi. Dolayısıyla medeniyet tanımını Kur'an'dan ayıramayız. Efendim, Batı medeniyetine bakarak, Batı kültürüne bakarak medeniyet kelimesini imandan ve insani vasfiyetten ayırt edemeyiz. En büyük medeniyete karşı çıkan insan kimdir? Kur'an'a karşı çıkan insandır. Hayvanlar nasılsa biz de öyleyiz. Ne farkımız var ki? Diyen insan akli melekelerini ve efhamını idrak edemediğinden dolayı hayvansallaşmış insandır. Kendi insani yüceliğini kaybetmiş insandır. Değerli kardeşlerim, bakınız. Allahü Teala kavimlere peygamber gönderiyor. Onlara kendini tanıtıyor. Onlara ahlaki değerleri öğretiyor ve onları insani medeniyetle buluşturuyor. Tarihin derinliklerine baktığımız zaman, Mezopotamya halkına baktığımız zaman, Sümerlere baktığımız zaman, Mısırlara, Asurlara baktığımız zaman orada onlara gelen peygamberlerin varlığının o yönetimin içinde var olduğunu görürüz. İbrahim aleyhisselam Bir kavmin içinde o kavmin saygın ailelerinden biri. Dolayısıyla o kavme medeniyeti öğreten insan. İdris peygamber yine öyle. Bir kavme medeniyeti öğreten. Yani Rabbimiz insanı sadece yaratmakla kalmamıştır. İnsana akıl ve efham vererek insanın medeni bir hayat yaşamasını insana tavsiye etmiştir. Dikkat ederseniz hiç kimse bunu vurgulamaz. Hz. Muhammed Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye hicret edinceye kadar Medine'nin adı Yesrib'ti. Yesrib şehri. Medine kavramı yoktu, bilmiyordu Araplar. Medine'nin Yesrib şehrinin adını Medine-i Münevvere koyan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Yani aydın, ufku geniş, ilahi kavramlarla bütünleşmiş medeni insanlar topluluğunun şehri demek. Dolayısıyla kardeşlerim, önce meseleyi kavrayalım. Bir kere medeniyete karşı çıkmayalım. Medeniyet Batı kültürü değildir. Şark, Garp kültürü değildir. Çin kültürü değildir. Medeniyet insan oğlunun insani değerlerle müşahhas yaşaması için, ahlaki bütünlük içinde yaşaması için Rabbimizin peygamberler vasıtasıyla insanlara bildirdiği hayat tarzıdır. Peki muhterem kardeşlerim, peygamberler arasında fark var mıdır? Birinci derecede fark yoktur. Hepsi Allah'ın elçisidir. Nasıl ki ne deriz? Devlet memuru deriz. Ancak devlet memurları arasında müdür, müdür yardımcısı diye bir konum ortaya koymayız. Hepsi devlet memuru. Ancak aslında peygamberler arasında fark vardır. Mesela kendisine kitap gönderilen peygamberler vardır. Yani insanları aydınlatmak için, Allah'ı insanoğluna tanıtmak için, Allah'ın kurduğu ahlaki medeniyeti insanoğluna bildirmek için kitap gönderilen peygamberlerdir. Bir de kendilerine kitap gönderilmediği halde kendilerinden önce gönderilen, kitap gönderilen peygamberin farziyetiyle, içtihatiyle, hayatı ile insanları ikaz eden peygamberler vardır.
Yine kendilerine kitap gönderilenler içinde kendilerine sahife gönderilenler ve kitap gönderilen peygamberler vardır. Kardeşlerim, sayfa konumunda şu vardır. Rabbimiz Teala, bakınız ilkel çağları bir düşünün. Ulaşımın olmadığı bir zamanı düşünün. Mesela birçok dersimizde hatırlattım. Yine hatırlatmak istiyorum. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 23 peygamberin büyük bir kısmı aynı zamanda gelmiştir. Lut peygamber, İbrahim peygamber aynı dönemde gelmişlerdir. İsmail ve İshak peygamber aynı dönemde gelmişlerdir. Bunu çoğaltabiliriz. Dolayısıyla Rabbimiz her kavme peygamber göndermiştir. Biz Arap coğrafyasına ve İsrail oğullarına gönderilen peygamberlerin isimlerini niçin biliyoruz da diğer kavimlere gönderilen peygamberlerini bilmiyoruz? Çünkü Arap coğrafyasında Hz. Muhammed Aleyhisselam'a o bölgenin bilgileri sual ediliyordu. Ne diyor? Ey Muhammed, sen bir peygambersen bize Nuh tufanını anlat. Peygamber Efendimiz anlatamam diyemezdi. Niye? Çünkü anlatamam derse refüze kabul edeceklerdi. Dolayısıyla aslında Peygamber Efendimiz bütün peygamberlerin hayat hikayelerine aildi. Yani bilgisizdi. İşte Cebrail'in vahyi ile beraber Hz. Muhammed Aleyhisselam onlara peygamberlerin hayatını anlatıyordu. Onlara peygamber gönderilen kavmin hayatını anlatıyordu. Peygamberlerine uymayan kavmin helakinden bahsediyordu. Dolayısıyla kardeşlerim, Rabbimiz peygamber göndermediği kavme azap etmeyeceğine göre her kavme peygamber göndermiş. Ve hiç kitap göndermeyen peygamberler, sayfa gönderilen peygamberler, bir de kitap gönderilen peygamberler. Ancak peygamberler silsilesine baktığımız zaman medeni hayat daha genişledikçe, toplumsal yaşam ve dayanışma daha bir bütünleştikçe peygamberlere gönderilen kitaplarda bir büyüme oluyor. Adem Aleyhisselam'a 10 sayfa, Şit Aleyhisselam'a 50 sayfa, İdris Aleyhisselam'a 30 sayfa, İbrahim Aleyhisselam'a 10 sayfa gönderiliyor. Sayfeler, yani Allah tevhid akidesini bildiriyor, ibadi değerleri bildiriyor, ahlaki meziyetleri bildiriyor. Zebur, Davut Aleyhisselam'a Zebur'u gönderiyor kitap şeklinde.
Musa peygambere Tevrat'ı gönderiyor. İsa aleyhisselama İncil'i gönderiyor. Hz. Muhammed aleyhisselama Kur'an-ı Kerim'i gönderiyor. Kardeşlerim, elbette ki peygamberler arasındaki seviye nedir? Kendi sorumluluklarının geniş olmasıdır. Hz. Muhammed aleyhisselam Hatemül Enbiya'dır, Hatemül Nebi'dir. Peygamberlerin en büyük ve en son halkasıdır. En müstesnadır, müstesnasıdır. Zaten diğer gelen sayfelerde ve kitaplarda Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı işaret etmiştir. Ahir zaman peygamberini işaret etmiştir. Şimdi biz burada şöyle diyebiliriz. Diğer kavim peygamberler, kavim ve kabile peygamberleri, Hz. Muhammed Aleyhisselamsa ilâ yevmil kıyame hayat süren bütün kavim, kabileleri ve insanların, bireylerin peygamberleridir. Peygamberidir. O tek düze bir hayat yaşamış, yaşadığı hayatı insanlara tavsiye etmiştir. Servete, zenginliğe karşı çıkmamış, ancak kendisi servet sahibi olmadan hayat sürmüştür. Hz. Muhammed Aleyhisselam asla hiçbir soy üstünlüğünü öne çıkarmamıştır. Kendi soy üstünlüğünü dahi öne çıkarmamıştır. Kendisinin kutsiyetinden bahsetmemişken nasıl benim soyumdan gelen insanlar üstündür diyebilsin ki? Dolayısıyla sınıf üstünlüğü, soy üstünlüğü, kavim ve kabile üstünlüğü iddiası Kur'an'ın içselliğine aykırıdır. Kur'an'ı değerlere terstir. Bu insanların kafalarını kuma gömebilmeleri için uydurdukları gafilane, cahilane, amiyane bir konumdur. El Fatiha.